Türkerİnanoğlu 1936'da Safranbolu'da doğan İnanoğlu, sinemaya olan tutkusuyla liseyi bitirdikten sonra sinemaya adım attı. 1959'da Senden Ayrı Yaşayamam filmiyle yönetmenlik kariyerine başladı. Yeşilçam'ın başarılı isimlerinden biri olarak 66 film yönetti ve ErlerFilm'i kurdu. Askerlik sonrası TV programları hazırladı. Ulusal video ile video kaset dağıtımını başlattı. İşletmeciliğini yaptığı sinemaların yanı sıra Türkerİnanoğlu MaslakShowCenter gibi önemli projelere imza attı. Sinema sektöründe önemli meslek birliklerinde yöneticilik yaptı ve Türk sineması için çeşitli kanunların çıkmasına öncülük etti. Türkerİnanoğlu Sinema Vakfı'nı kurarak sinema alanında faaliyet gösterenlere maddi destek sağladı ve eğitim merkezleri kurdu. FilizAkın ve GülşenBubikoğlu ile olan evliliklerinden iki çocuğu oldu. 2011'de YeşilçamOnurÖdülü aldı. Türkerİnanoğlu 2 Nisan 2024'te 88 yaşında vefat etti.